Zaman zaman Filistin meselesinden siyaseten nemalananların bugün sırf Trump, Gazze güzelmiş, oraya oteller yapacağım, kumarhaneler yapacağım, Filistinlileri de başka ülkelere yollayacağım, düpedüz soykırımın üstüne kalanlara tehcir uygulayacağım diyor. Bugün bunu söyleyene meydan okuma, en sert cevabı verme günüyken dün yine bir telefon görüşmesinde satır arasında mahcup ve sadece Filistin konusu. Trump'a bunun kabul edilemez olduğu, karşı olunduğu, en sert tepkinin verileceği söylendi falan diyemiyorlar. Trump ise açıklamasında Erdoğan'la iyi geçinirim bir kez daha sanki hepimizle aklıyla alay edermiş gibi ama Erdoğan'ı hatırlatarak rahibimiz elindeydi, istedim hemen verdi diyor. Trump Türkiye'ye şunu söylüyor. Erdoğan'ın bir Filistin meselesi yok. Erdoğan'ın bir iktidar meselesi var. Erdoğan'a şunu hatırlatıyor. O zaman rahibi vermem demiştim bu bedende durdukça bu can. Ben seni tehdit edip almıştım. İstediklerimi yine yaptıracağım. Çünkü istediğim zaman seni yeniden tehdit edebilirim diyor. Ama bu meseleye karşı tam bir sessizlik var.